Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sizler için bir model yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir model yapacağım. Renklerim gül kurusu, mavi, kök yeşili, turuncu, model bezim mavi arkadaşlar. Şimdi hep beraber birkaç tane model yapalım. Bir modelimi yaptım. Böyle modelimi çıkardım, gördüm, çok beğendim. Siz de çok beğenirsiniz inşallah arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonuna kadar izlemeyi <clears throat> unutmayın. Hep beraber yapalım arkadaşlar. Şimdi ipimi takayım, geri geleyim. Hep beraber çalışalım. Arkadaşlar şimdi hazırsanız hep beraber başlayalım. Şimdi bu aradaki böyle şeyin, çiçeğin yeri, ara zürafalar bir, iki, üç, dört. dört zürafa var arada. Beşincini de yapalım. Beşincinin içine böyle geri dönüş yapalım. Böyle. İçinde bir pırpır. Böyle. Bir daha bir pırpır arkadaşlar. Bu iki pırpır aynısı olacak. Şimdi bunun üstüne e, pırpırımın içine girelim. Tepeye bir düğüm, aşağı inelim. Bir sinek kanadı. Böyle bir sinek kanadı oldu arkadaşlar. Şimdi yanında yine bir pırpır. Böyle ara yollarım böyle yeşil ipim böyle gidecek arkadaşlar. Kök yeşili. Şimdi araya yine dört tane zürafa. üç, dört, beşinciye geri içine gireceğim, dönüş yapacağım. Böyle bir pırpır, aynı yuvada bir pırpır daha. Pırpırlar aynı boyutta böyle olacak. Bu pırpırın içine girelim, başına bir düğüm, tepesine böyle. Şimdi aşağı yuvaya girelim. Böyle bir sinek kanadı oldu arkadaşlar. Şimdi yanında yine bir pırpır.
İki pırpırın ortasında bir sinek kanadı arkadaşlar. Yine yandaki zürafaya girelim. Burada yine zürafalar yapalım arkadaşlar. İki zürafa, üçüncü zürafa, dördüncü zürafamızı yapalım. <clears throat> Beşinci zürafa. Beşinci zürafamıza geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yöntem bu. Hep bir sinek kanadı pırpır, dört tane araya zürafa, beşincinin içine girelim, pırpır, böyle. Ortaya da bir sinek kanadı. Sinek kanadının içine, yani sinek kanadı ortada, her bir tarafta da bir pırpır oluyor arkadaşlar. Bu kök yeşilim böyle gidiyor. Başka şey yok yani, aynısı. Sonra bu aralara da böyle motifler oluyor, çiçekler oluyor arkadaşlar. Bence bu yeterli. Bundan sonra ipimi takayım, bu çiçekleri yapalım. Arkadaşlar mavi ipimi taktım. Bu ara yollardaki zürafaya motifimi yapacağım. Bir, iki, ikinciye ipimi bağlayayım. Bir, iki kere dolanalım. Böyle. Öbür zürafanın içine girelim. Böyle. Şimdi böyle iki katlı oldu. Geri zürafanın içine girelim. Böyle. Şimdi içinde bir pırpır yapalım. Böyle bir pırpır. Böyle. Çok büyük olmasın. Bunun içinde üç tane küçük pırpır yapalım. Tam ortaya denk getirin arkadaşlar. Sağa sola ipe saplamayın. Çünkü düzgün durmaz. Şimdi bu ikinciyi yaparsam bu biraz yana kayar. Üçüncüyü yaparsam tam ortada olur.
iki. Arkadaşlar biraz sanki büyük oldular. Açayım. Farkına varmadan büyük yapmışım arkadaşlar. Birazcık daha küçük olması lazım. Bunu da inşallah açarım, çekmiştim. Açıldı. Biraz daha küçük yapın arkadaşlar. Açtıktan sonra da arkadaşlar böyle ipinizi çekin ki hemen düzelir. Hiç belli etmez ki açmışsınız. Böyle ayarlayın, sonra çekin. Böyle üç tane küçük motif yapacağım. iki, üç. <clears throat> Küçük bir badem olacak burada. Şimdi birinciye geri dönüş yapalım. Üstüne zürafa yapalım. Zürafayı iki kere dolanın arkadaşlar. Şimdi bir daha baştaki zürafaya girelim. Bir zürafamız kaldı. Ona da girelim. Başta bir zürafa kaldı arkadaşlar. Onun içine de girelim. Şimdi burada bu zürafanın içinde üç tane pırpır yapalım. Şimdi biraz evvel yaptığım pırpırın bir kıt, bir tık büyüğü. Böyle. iki. Son kes, keseceğiniz zaman ipi her ne olursa iki kere dolanın. Böyle iki kere dolandım. Şimdi böyle düzeltelim. İpimizi de keselim. O alttaki ipi de kesmemiştim. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi birkaç tane yapalım, geri döneyim arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle oldu. Harika. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsiniz. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Zili aktif hale getirin ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.